Talha ortası, kafa vuruşu, sekti top ve gol! Top ağlara gitti ama sonrasında bayrak kalkıyor. Talha Erdoğan ortası kavisi arka direğe doğru, gelişine vuruş, kaleci Karaçiç. Dönen top dışarı gitti. Net bir fırsat Şolaş'a. Canberk ortası yüksek, en arkaya doğru Celil vuramadı, kafa vuruşu, gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda bir sıfır. Ergin Keleş attı. Adanaspor bir sıfır önde. Celil içeri doğru, Mevlüt alamadı. Karşı karşıya Ergin bıraktı. iki sıfır oldu. Oşekovic. Sol kanatta Canberk topla buluştu. Ortası içeri doğru. Sekti top Erdal. Uzaklaştırdı Uğurcan. Gelişine vuruş. Boşta kaldı. Ahmet Han ve gol! Ahmet Han üç sıfır. Yeni takımıyla ilk golünü atıyor Ahmet Han. Şolaşa. Şolaşa. Karaçiç. Baskı var. En geriye döndü Melih'ten riskli hareketler. Oşekovic aldı topu. Oşekovic kaleye doğru ve gol. Oşekovic. Büyük bir hata. Onyen Oşekovic. Skor dört sıfır. Buğra bıraktı sol kanada. Erdal sert orta, Donkor. Dönen top içeri doğru. Bomboş ve gol. Şolaşa. dört bir oldu. Hamit Şolaşa kafayla topu ağlara gönderiyor. İsmail sokuluyor. İsmail ara pası Oşekovic boşta kaldı. Şut kaleci Melih. Onur. Sol ayağında şut. Son anda Karaçiç. Ters tarafa baktı. Uzun gönderiyor Celil. Oşekovic içeride. Umut'un pası ona doğru. Oşekovic aldı topu Melih. Ceza sahası içinde. Ahmet Han yerde ve karar penaltı. Penaltı kazanıyor Adanaspor. İşaret geldi. Oşekovic ve gol. Oşekovic hat-trick'i tamamlıyor. Furkan ortası, Mevlüt yükseldi. Mehmet vurdu ve gol. Mehmet Özcan. beş iki oldu. doksan dakika tamamlanıyor değerli izleyenler. Adanaspor beş, Eskişehirspor iki maçın sonucu.